Sevgili seyirciler, on yedi günlük kapanma kararı bayram alışverişini, yani bir kez daha esnafı vurdu. İstanbul Eminönü, Eminönü boş, satış azdı. Çünkü koca kent turistlere kaldı.
Sakin, baksana kimse yok.
Sadece yabancılar var abi.
on bir ayın sultanı Ramazan'ı uğurladık, bayram geldi. Ancak bu kez bayram biraz buruk yaşanıyor. Ne bayram alışverişi var ne de ziyaretler.
Yani bir yere gidemeyeceğiz. Herhangi bir yeri ziyaret edemeyeceğiz. O yüzden evde geçireceğiz artık.
İki senedir bayramlar buruk geçiyor pandemiden dolayı. Biz de mezarlığa gelmiştik de öyle bir uğradık.
Eminönü bayram öncesi İstanbulluların uğrak noktalarından biriydi. Esnafın deyimiyle iğne atsan yere düşmezdi. Bu yıl Arefe gününde Eminönü boş kaldı.
Her yıl Arefe gününde Eminönü tıklım tıklım dolu olur. Her tezgahın önünde onlarca müşteri beklerdi. Ancak on yedi günlük tam kapanma sebebiyle bu yıl o manzaradan eser yok.
Bu bayram ilk defa böyle olacak maalesef. Bayramın hiç tadı tuzu yok. İş yok, güç yok. Dükkan açık. Boş boş kendimize bekliyoruz abi. İşte virüs bizi bayağı etkiledi abi ya.
Alışveriş için gelenlerin çoğunluğu turist. Bir kısmı ise kısıtlamadan muaf çalışanlar.
Aslında çalışıyoruz ama eve giderken de mesai bitimi kahvemizi alalım dedik.
Bayram alışverişi yapıyorsunuz.
Aynen öyle, ufaktan böyle bir yolumuz üstündeydi.
İşimizi gördük. Eve giderken de alışverişimizi yapıp şey yapalım dedik.
Valla bir şeyler aldık ufak tefek işte.
Kahve, şeker.
Aynen öyle. Kahve, şeker, baklava. Şimdi eve gidiyoruz.
Esnaf salgının bir an önce bitmesini ve Eminönü'nün eski kalabalık günlerine kavuşmasını istiyor.
İki sene önce burası ana baba günüydü. Nefes alamıyorduk. Dört müşteriye birden bakıyor.
Yani dükkanda şu anda böyle olması lazım. Kalabalık olması lazım yani. Şu anda git bak sinek avlıyoruz biz.